Efendim o halde şimdi Hanzele için üçüncü etabın ilk altı harfli lingo kelimesini alalım ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Ş. Dört deneme hakkımız var Tarık.
Şohben. Ş O H B E N.
Şohben. Şerbet olacak.
Yemin ederim ilk söyleyeceğim şey oydu.
Benim aklıma geldi.
Allah.
Şofben olacaktı. Yazımı biraz zor bir kelimeydi.
Evet.
Ki yani cevabımız da şerbetmiş. Hani nerelere gittik ama bize yardımcı olmadı. Biraz geç geldi fikir galiba ama zararı yok.
Evet, evet.
Şimdi hemen telafi ederiz. Tarık, senin için bu etaptaki ilk altı harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş, buyursunlar. K ile başlıyor.
Kalbur. K A L B U R.
Kalbur deneyelim. Güzel. Üç deneme hakkımız var Hanzele.
Kanser. K A N S E R.
Görelim.
Karina. K A R I N A.
Karina gelsin bakalım. Kadraj olacakmış. Aslında şurada çok da kullandığımız bir kelimeydi. İyi yarışmacılarımıza da söylüyoruz, kadrajlarımıza dikkat edelim, masalardan uzaklaşmayalım diye. Karina da ne güzel bir kelimeydi aslında. Yani gemi omurgası gibi düşünebileceğimiz bir kelime. Ama burada da iki masamıza bir şey veremedik. Finale giderken biraz heyecanlar arttı. Ama artık kritik noktalardayız. Hanzele için üçüncü etabın, belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi geliyor şimdi ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? D.
Düzgün. D Ü Z G Ü N.
Düzgün.
Dertli. D E R T L I.
Deneyelim.
Destek diyelim.
Kodlayalım.
D E S T E K.
Destek bize yardım eder mi?
Tamam. Defter. D E F T E R.
Defter olabilir mi? Neden olmasın? Güzel bir şekilde yarıştık Hanzele. Buradan da kasaya bir sekiz yüz lira eklemiş olduk, hiç fena değil. Şimdi Tarık için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş, buyursunlar. H ile başlıyor.
Hamile. H E A M I L E.
Hamile deneyelim. Güzel. Üç deneme hakkımız var Hanzele.
Ee, hediye diyeyim.
Diyelim.
H E D I Y E.
Bakalım yardım edecek mi?
Tamam. Hadise. H A D I S E.
Hadise de gelsin. Güzel.
Hazine. H A Z I N E. Ama E yok. Evet.
E yokmuş.
Yapacak.
Gelsin bakalım. Harita gibi geliyordu bana ama haritaymış ne yazık ki. Efendim buradan da ne yazık ki iki masamıza bir şey veremedik.
Evet, şu an
Zaten bu üç yüz dört yüz lira şu anda çok önemli olmayacaktı. O yüzden zararı yok. Çünkü Tarık ve Nazan kasamız on üç bin dört yüz elli lira. Hanzele ve Merve kasamız on üç bin iki yüz elli lira.
puzzle çok önemli.
Sizlere kolaylıklar diliyorum ama seyircilerimizin ve benim muhtemelen evde seyrederken sizin de en sevdiğiniz yer olan e, noktadayız. Efendim bu puzzle kelimeyi kim bulursa finale bizimle gelir.
Evet.
Şu anda orada olmak istemezdim. <laughs> Heyecanlı bir an çünkü. Ama biz seyirciler ve ben çok mutluyuz. Evet. Güzel. Şimdi Tarık ve Hanzele için bizi finale taşıyacak olan on bir harfli ortak puzzle kelime bekliyor. Bu puzzle kelimemizin ipucu cümlesi tam da şöyleymiş. Buyursunlar. Düzgün, düzenlilik demişiz, ilk harfimiz M.
Hanzele.
Muntazamlık.
Muntazamlık dedi, olabilir mi? Neden olmasın?
Tebrik ederim.
Yani salise var aramızda.
Gerçekten öyle.
Aynı şeyi düşündüm.
Çünkü buton geldi. Tarık da butona orada davrandı ama gerçekten saniyeden az yani saliselerle burada Hanzele efendim iki bin dört yüz lira daha kasaya ekledi ve on beş bin altı yüz elli lirayla bugünün finalisti olmaya hak kazandılar.
Geç.
Hanzele'yi ve Merve'yi tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.